Güvenliğiniz önceliğimiz. 17 yıldır Türkiye'nin güvenlik sistemleri tedarikçisi olarak alanımızda global liderlik hedefiyle yol alıyoruz. Güvenlik çözümlerimizi hızla gelişen teknolojinin son kazanımlarıyla sürekli güncelliyoruz. Güçlü ve hızlı teknik desteğimizle satış sonrasında da daima hizmete hazırız. Bizim için ürün ve hizmet kalitemizi zirvede tutmak vazgeçilmez bir ilke. Yanı sıra erişilebilir fiyat politikamızla güvenlik ihtiyaçlarınızı destekliyoruz. Üstelik size çok ama çok yakınız. Ülkemizin her köşesindeki toplam 2350 bayimizle güvenlik kameraları başta olmak üzere alarm sistemleri, network, kayıt cihazı ve güvenlik sarf ürünleri tedariğiyle yanınızdayız. İş yerinizin ve evinizin güvende olduğunu bilmenin huzurunu doyasıya yaşayın diye biz buradayız. ZTEK, güvenliğiniz en iyisini hak eder.